Islak kek için 4 adet yumurtayı ve 1 su bardağı şekeri güzelce çırpalım. Ardından 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, tekrar artık kuru malzemelere geçebiliriz. Şöyle 1 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Son olarak 4 yemek kaşığı kakao. Harcımız bu şekilde oldu. Kek harcını kalıbımıza yayalım. 180 derece fırında 30 dakika kadar pişirelim. Kekimizin sosu için tencereye 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı şeker ve 2 yemek kaşığı kakaoyu alıp kaynayıncaya kadar çırpalım. Sosum kaynamaya başladı. Dilerseniz 100 gram bitter çikolata da ekleyebilirsiniz. Ben ekliyorum. Böyle daha lezzetli oluyor. Sosum hazır. Kekim güzel bir şekilde kabardı ve sıcakken hemen kestim. Dilerseniz yarım su bardağı sütle önceden ıslatabilirsiniz. Böyle bu şekilde daha sulu oluyor. Daha lezzetli oluyor. Hazırladığımız sosu da dökelim. Bu şekilde oldu. Kek hemen sosu emecek ve buzdolabına kekimizi kaldıralım. Buzdolabında 1-2 saat kadar dinlendirelim. Sonra servis edebilirsiniz. Şöyle size ıslak kekin kıvamını göstereyim. Çok lezzetli oluyor. Sünger gibi. Denemenizi tavsiye ederim.